Oo, ne kadar hızlı. Wow. <laughs> Nasıl kaydı öyle?
Aa, çıkmıyor.
Aa, çekici Mater yolda kaldı.
Oo, wow.
Olamaz.
Çocuklar merhaba.
Merhaba. Biz bugün Ege ile garaj oyunu oynayacağız. Bakın, böyle 3 katlı bir otoparkımız var. Buraya şimdi arabalar gelecek değil mi Ege? Nasıl çıkıyor araba oraya? Oo. Dönerek çıkıyor. Evet, en üst kata, 3. kata çıktı araba. Şimdi o araba oraya yanaştırsın, başka arabalar gelsin bence.
Aa.
Aa, düşmesin sakın oradan. Güzelce, buraya güzelce yanaştır arabayı. Heh. Şimdi başka bir araba gelsin bence.
En sevdiğim araba.
O da çıktı. Oo, ne kadar güzel bir yoldan geçiyorlar öyle.
Bu büyük olmaz. Küçük olur.
Küçük araba seç. Oo, o da çok büyük ya. Büyük bir küçük bir araba seçmemiz lazım. Hot Wheels'lardan olmalı. Nerede Hot Wheels'lar?
Baktınız burada.
Bak, bu olabilir.
Bakayım.
Hadi.
Bu değil. Buna bakayım. Raptors, evet.
Evet, bu üst yoldan çıkacak şimdi. Evet, üst garaja ulaştı. <laughs> Şimdi hangisi? Şimdi şu kırmızı geçsin ya. Ben buradan gireceğim.
Ama Raptors değil ki.
Olsun. Buradan böyle çıkacağım. Aa, buradan çıkış yokmuş. O zaman şöyle yapalım.
Buradan çık.
Buradan çıkalım.
Çünkü orası
Heh.
kırıldı. Bak onun parçası orada.
Evet, orası olsun. Olsun. O da ikinci kata park etsin arabayı, değil mi Ege?
Hı hı.
Şimdi gri araba da çıkıyor. Burası 3 katlı bir otopark.
Olamaz, orada bir trafik sıkıştı ya.
Düt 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 düt.
<laughs> Önce kırmızıyı çıkart yukarı.
Wow, yu, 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 yu.
Trafik sıkışmasın. Evet, kırmızı araba da çıktı üçüncü kata.
Burası dördüncü kat.
Yok, orası üçüncü.
Ama buraları üçü.
Çok güzel park etti oraya.
Bu da kahraman araba.
Kahraman araba. Şöyle göster bakalım. Göster bakalım kahraman arabanı. <laughs> Oo, ne kadar hızlı. Wow. <laughs> Nasıl kaydı öyle?
Robota dönüştü.
Onu itti resmen. Uçarak çıktı bu sefer araba.
Aa.
Hayır. Şimdi şuradan bir tane şu arabayı alalım. Buradan kaysın bakalım. Nasıl kayıyormuş?
Wow.
Daha kaydıralım. Woohoo! Burası çok güzel bir kayak ya. Arabalar için eğlence merkezi gibi bir şey olmuş değil mi Ege?
Evet.
Çok güzel kayıyorlar oradan. Bakın. Woohoo! Orası bayağı kalabalık oldu ya. <laughs> Değil mi? Bütün arabalar dizildi resmen oraya. Mor araba da çıkıyor. Bayağı böyle kalabalık oldu.
Bu da onun arabası bu. Allah. Bu da onun arabası.
Evet. Hop, çıktı o da oradan. Uuu. Oley! <laughs> Çok güzel kaydı. Bence buradan böyle arabaları alalım ve şuraya dizelim. Otoparkın bahçesi olsun orası. Arabalarımızı dizelim değil mi Ege?
Evet.
Bunu da koyalım. Ne kadar da güzel kayıyor ya. Bir daha yap bakayım. Bırak bırak aşağı kadar gitsin. Bir daha koy.
Oley! Çok güzel kaydı. Şimdi bu arabalarımızı böyle dizelim. Bu da geldi.
Bana da verir misin?
Tabii ki de. Buradan böyle alıp bütün arabalarımızı dizeceğiz.
Bu benim en sevdiğim araba. Ben aldım bunu.
Öyle mi? <laughs> Neden en çok o arabayı seviyorsun?
Çünkü aynısı da var.
Otopark bayağı kalabalık oldu bu arada. Hemen bunları da dizelim.
Çekici beyaz su.
Çekici meter. <laughs> Çekici meter, çekici meter. Bütün arabalar diziliyor Ege.
Aa, çıkmıyor.
Aa, çekici meter yolda kaldı.
Oo, Wow.
Olamaz. Düştü.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar, tamam mı?
Bakın.
Evet, balon da çıktı içinden. Arabaları dizmeye devam ediyoruz. Bunu da koyduk. Ya ne kadar çok araba var ya. Diz diz bitmiyor.
Evet, çünkü bir sürü arabam var.
Çok şanslısın.
Her gün babam bana araba alıyor olduğu için her gün araba alıyor.
Her gün almıyor. Bazen alıyor.
O da kim verdi onu biliyor musun hediye?
Kim?
Ela.
Ela mı?
Hı hı.
Evet, arabaları da dizdik. Oo! <laughs> Ne kadar sıkışık sıkışık olmuş arabalar bu garajda ya. Bu garaj yetmiyor galiba artık.
<laughs> Orada bir tane daha kalacım da var.
Evet, ama şimdi biz bu garajda oynuyoruz. Çünkü bu çok güzel değil mi? Böyle üç katlı.
Çünkü bak doğum günümden geldi o.
Evet, kim almıştı bunu sana?
Ömer Efe.
Hayır. Ömer Asaf.
Ömer Asaf.
Evet, Ömer Asaf'a teşekkür ediyoruz. Baksanıza ne kadar güzel oyun oynuyoruz biz bu otoparkla. Bunu da buraya koyduk.
O da benim en sevdiğim.
Zaten bütün arabalar senin en sevdiğin ya, değil mi?
Evet.
Hepsi de çok güzel.
Ama bu otopark nasıl da dolmuş bu kadar böyle. Daha burada böyle arabalar bekliyor otoparka girmek için. Ne kadar dolu, yer kalmamış hiçbir arabaya. Değil mi Ege?
Evet. Çakıl bakayım abi.
Olamaz. <laughs> Bütün otopark resmen doldu. Çocuklar, biz şimdi bu videomuzu kapatıyoruz. Bir sonraki oyunumuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.